Size alım desteği yapacağız. Satamadıklarınızı. Buradaki köy pazarımızı da aktif hale getirmemiz lazım. Bugün on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü. Özellikle bugünü seçtik. Gönlünü, yüreğini bu verimli topraklardan ayırmayan bu eli nasırlı çiftçilerle bir araya gelelim dedik. Hem bu vesileyle Çiftçiler Günü'nüzü tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Ama burada bulunmamızın nedeni, ben göreve geldiğim günden beri şunu söylüyorum. Biz Silivri için üretmeye, Türkiye için geliştirmeye devam edeceğiz. Bu topraklar bize atalarımızdan, dedelerimizden miras değil, emanet. Bu emanete sahip çıkmalıyız. Ben Danamandra Meydanı'ndan bir kez daha söylemek istiyorum. Biz tarım topraklarına, tarımsal üreticiye, hayvansal üreticiye destek olmaya devam edeceğiz Silivri Belediyesi olarak. Onun için de bugün buradayız. on beşe yakın hanım üreticimizin barbunya ekebilmesi için, onları cesaretlendirmek için onlara toprak altı gübresini Silivri Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü olarak ücretsiz dağıtacağız. Sonrasında ablam istedi, dedi ki bu gübrenin bir de sonrası var. Onu da biz temin edip yine o gübreleri de sizlerle paylaşacağız. Siz yeter ki üretin. Tarım topraklarını korumak bizim namus borcumuz bu ülkeye. Onun için tekrar söylüyorum, Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz olarak hep sizin yanınızda, hep sizin yörenizde bir belediye başkanı olacak. Özellikle de hanımefendilerle başlayan bir proje olduğu için ben ekstra mutluyum. Onun için bu kardeşiniz, bu evladınız hep ama hep sizin yanınızda olacak. Hepinizi canı gönülden tekrar tebrik ediyorum.